Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Mübarek Ramazan ayındaki oruç ibadetinin pek çok hikmetleri vardır. Hepsini bilmemiz, saymamız mümkün değildir. Cenab-ı Hakk'ın emirlerinde dünya hayatımıza, dünya hayatındaki saadetimize, ebedi ahiret hayatımıza bakan pek çok hikmetler var. Cenab-ı Hakk'ın emirlerinin insanın ruhuna bakan, kalbine bakan, aklına bakan, vicdanına bakan, nefsine bakan birçok manaları, hikmetleri var. Bunlardan birisi insanın sabretme kabiliyeti oruç ibadetiyle gelişir. Yani insan sabretmeyi Ramazan ayında daha ziyade öğrenir, yaşayarak öğrenir. İmsaktan iftara kadar, orucu bozan hallerden uzak kalma kararlılığı ve gayreti insanın sabretme kabiliyetini geliştirir. Sabretme kabiliyetinin gelişmesinin insanın bütün ömrüne, bütün işlerine bakan hikmetleri vardır. Çünkü bu dünyada sabrın gerekmediği hiçbir mesele yoktur diyebiliriz. İnsan rahatken de sabretmesini gerektiren bir imtihandadır. Daraldığında da sabretmesini gerektiren bir imtihandadır. Rahatken nasıl sabır gerekir diye sorulabilir. Rahat olduğu halde o rahatı Allah'a şükürde değerlendirmek, o rahatta gaflete düşmemek, o rahatta ahiretle ilgili hizmetlere devam etmek sabrı gerektirir. Eğer insan rahat dönemlerinde sabırla yapması gereken vazifeye devam etmezse gaflete düşer. Gaflet kalınlaşır. Manevi yönden büyük tehlikeler düşebilir. Onun için rahat iken de, sağlıklı iken de, maddi sıkıntı yok iken de insanın yapması gereken vazifelere devam edebilmesi ancak sabırlı olur. Demek ki Ramazan'daki oruç ibadetinin rahat dönemlerde, yani Ramazan ayı dışındaki zamanlarda da rahat zamanlardaki işlerin güzel yapılmasına vesile hikmetleri var. Çünkü sabır kabiliyeti geliştiğinde bu gelişen kabiliyet diğer bütün işlerde çok önemlidir. İnsan daraldığında da sabredecek. Sabretmezse boğulur. Daraldığında, bir sıkıntıya düştüğünde bu sıkıntı boşuna değil. Meyveleri var. Sabretmeliyim. Sıkıntılı vaziyette iken de ibadetlerime, namazıma, niyazıma, dualarıma devam etmeliyim diyebilmek ancak sabırla mümkündür. Sabır da bilhassa ve bilhassa mübarek Ramazan ayındaki oruç ibadetiyle gelişiyor, inkişaf ediyor.
Evet, insanın namazına devam edebilmesi ancak sabırla mümkündür. Anasına babasına hizmeti ve hürmeti sürdürebilmesi ancak sabırla mümkündür. Bilhassa annesi babası yaşlandığında, artık evlatlara zahmet vermeye başladığında, bazen de bazı hatalı davranışlar sergilediklerinde evladın annem babam yaşlansa da bana zahmet de verse, bazen hata yapsa da ben Allah için hizmetime, hürmetime devam etmeliyim diyebilmesi ancak sabırla mümkündür. Anne babanın evlatlarla alakalı vazifesini güzel yapması ve güzel yapmayı sürdürebilmesi ancak sabırla mümkündür. Evlatların hatalarından dolayı hemen kızmayıp, öfkelenmeyip, kalplerini kırmayıp, onlara hikmetle, şefkatli bir şekilde muameleye devam edebilmesi ancak sabırla mümkündür. O halde Ramazan ayındaki oruç ibadetinin anne babanın evlatlarıyla alakalı vazifelerini sabırla sürdürmesine bakan cihetleri var. Ramazan ayındaki oruç ibadetinin evlatların anne babalarına sabırla, hikmetli ve şefkatli bir şekilde hürmet etmelerine bakan cihetleri var. Ramazan ayındaki oruç ibadetinin trafikte araba kullanırken sabırlı olmaya bakan yönleri var, hikmetleri var, cihetleri var. Ramazan ayındaki oruç ibadetinin günahlara düşmemek için sabırlı olmakla ilgili hikmetleri de var. Günahların dışındaki cazibeye kapılmamak için sabırlı olmak lazım. Sabırlı olmak için de sabretme kabiliyetlerini geliştirmek lazım. Sabretme kabiliyeti en ziyade ne zaman gelişir sorusunun cevabı Ramazan ayındaki oruç ibadetiyle insanın sabretme kabiliyeti gelişir ve gelişen bu sabretme kabiliyeti inşallah doğru kullanıldığında insanın dünya saadetine ve ebedi ahiret saadetine vesile olur. Cenab-ı Hak sabredenleri sever. İşte Allah'ın sevdiği bir kul olabilmek için bütün vazifelerimizde sabırlı olmak gerekiyor. Sabırlı olmanın da mühim vesilesi Ramazan ayındaki oruç ibadetidir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.